Özellikle Sayın Kılıçdaroğlu'nun grup toplantılarını Erzurum'da başlatıp sonrasında Edirne, Yalova gibi illere yayması, yani yaz sürecini ve akabinde tabii Deva Partisi'nin yapmış olduğu mitingler, Sayın Akşener'in yapmış olduğu esnaf ziyaretleri, il ziyaretleri, burada muhalefetin yaz sezonunu şezlonglarda değil halkın arasında geçiriyor olmasını ben çok önemli buluyorum. Çok da doğru bir adımlar. Dolayısıyla da ben de Sayın Kemal Bey'e katılıyorum, Kemal Avcı'ya. Bence de Sayın Kılıçdaroğlu artık %95, hatta bu oranı %96, %97 diyebilirim. Sayın Kılıçdaroğlu'nun ben Altılı Masa'nın adayı olduğunu düşünüyorum. Çok uzun da sürmeyecek, bir, bir buçuk aya kalmaz. Sanırım Altılı Masa'da bu adayı açıklayacaktır Fuat Bey.
Sayın Çalışkaner, tabii keşke bu seçimde öne çıkan başlıklar ifade özgürlüğü ve şu ana kadar hükümetin yürüttüğü baskılar olsaydı ama en belirleyici kriter hiç şüphesiz ekonomik kriz olacak gibi görünüyor. Sizin söylediğiniz Mayıs tarihiyle ilgili olarak birçok kişi de aynı fikirde, bu işi olabildiğince uzun bir vadede AKP gerçekleştirecek. Fakat ekonomik veriler bize pek öyle de göstermiyor. Şu anda bugün Türkiye İstatistik Kurumu'nun tarım girdilerindeki son fiyat endeksini açıklandı ve %137'ye ulaşmış bir enflasyonla karşı karşıyayız. Orada bir fiyat artışıyla karşı karşıyayız. Ve artık yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun enflasyonla ilgili verileri bile 3 haneye ulaşmış durumda. Olası bir erken seçim artık gündemden çıktı mı? Yani ekonominin daha da kötüleştiğini gören AKP bu seçim tarihini öne çekebilir mi?
Ben 2022'den başından beri söylüyorum, 2022 tarihinde ben herhangi bir seçim beklentisi içerisinde değilim. Seçim olacağını düşünmüyorum. Zaten şurada 4 ayımız kaldı.
Evet.
3 ay önce karar alınması gerekiyordu. Bu da zaten Eylül, Ekim, Kasım, minimum Kasım olabilir. Aralık'ta zaten seçim yapılmaz bu ülkede kolay kolay. Diğer yandan